Biz de Adapazarı sokaklarına çıktık, vatandaşlara mikrofon uzattık. Mülteciler ülkemizde ekonomik yük olup olmadığını sorduk. Vatandaşlar kendince değerlendirme yaptılar. Hatta artık misafirlik uzadı bile dediler.
Bence sınırdan istediği gibi geçebilen mültecilerin yük olduğunu düşünüyorum. Eğer bir isimleri, bir kaydı, bir kimlik bilgileri varsa biz burada eğer onların kim olduğunu bilebileceksek, daha önceden ne mesleği yaptığını bilebileceksek yük olmayıp buraya destek bile olabilirler. Ama e, burada birine onlar tarafından zarar geldiğinde biz onların kimliğini bile belirleyemeyeceksek o, o zaman bize kesinlikle dert olur. Bu işte o da bizim kötülüğümüz. Bizim de onları o şekilde kullanmamamız gerekiyor. Mesela Avrupa, Avrupa'daki politikalarda e, biz mültecileri orada alıyorlar ve mesela doktorsa doktor olarak devam ediyor ama biz bunu yapamıyoruz. Çünkü biz e, Avrupa ile yaptığımız anlaşmalarda onların istemediği mültecileri alıyoruz. Ama o da bizim insanımıza zarar oluyor. Eğer bir kimlikleri veya bizim onları tanıyabileceğimiz, daha önceden ne yaptığını bilebileceğimiz bir, bizi bir ferahlık verebilecek bir durumları varsa, meslek becerisi değil, meslek sahibi olmak zorunda da değil.
Meslek becerileri varsa ona göre değerlendirin. Evet.
Yani burada şimdi mesela İstanbul'da geçen gün Afgan ya da Pakistanlı sanırım bir vatandaş bir kadına zarar veriyor ve kimliği belirlenemiyor. E, o zaman biz kimliğini bile bilmediğimiz, nerede yaşadığını bilmediğimiz bir insana nasıl ceza verebiliriz?
Hepsini bilmek zorundayız.
Hepsini bilmek zorundayız. Eğer bir kayıtlı bir şey varsa bence çok sorun olacağını düşünmüyorum. Ona hiç hoşnut değilim.
Bunları yani misafirlik uzadı mı sizce?
Evet, uzadı çünkü sanırım ben bunu biraz araştırdığımda da gördüm. E, mültecilerin mültecilik e, zamanları da var yani. Bu zamanlar bittikten sonra evlerine geri dönmeleri gerekiyor. Ve onlar onların yurdunda da çok güzel ve korunması gereken şeyler var. Mesela ilk kilise Suriye'de mesela.
Evet.
Yani orada da e, çok önemli şeyler var. Yani ben vatanını seven insanlar olduğunu düşünmüyorum. Öyle insanların da başka bir yere faydası olacağını düşünmüyorum.
Kültürel olarak bir defa e, bence yozlaşıyoruz. Yani en büyük şeyi o, ekonomiyi de bırakın, iş gücü. Ya her açıdan diyeyim. Suriye'de e, zaten geldiklerinden beri bayramlarda gidip dönülebildiklerine göre herhalde gidip kalabilirler diye düşünüyorum.
Misafirlik de bitmedi.
Yani hani bu kadar uzun süre misafirlik olmaz. Aslında kendi ülkemizde artık biz misafiriz neredeyse. Ben öyle hissediyorum artık.
Onlara veriliyor yani.
Yani
Türk vatandaşının eee, onlar yapıyorlar.
yapacağı işleri yapıyorlar.
Onlar kazanıyorlar daha çok. Onlara çok ayrıcalık veriliyorlar.
Aynı gıdayı tüketiyoruz.
Evet, aynen öyle. Geri dönseler daha iyi tabii ki.
Gitmiş.
Geri dönsünler yani. Kendi ülkelerini bırakıp niye geliyorlar ki yani?
Ya, Türkiye Cumhuriyeti'ne yük oluyorlar mı?
Oluyorlar.
Siz ne diyorsunuz?
Aynılarını düşünüyorum yani, bittiyse savaş kendi ülkelerine dönsünler. Neden benim ülkemde dursunlar ki yani? Yani evet.
Yani biz çalışamıyoruz. Mesela bizim insanımız çalışamıyor ama onlar her işte varlar yani. Her iş onlara.
Her yerde varlar. Yani mesela görebilirsiniz, her dükkan onların neredeyse.
Aynen öyle. Şurada Suriyelilerin. Şurası Suriyeliler yani Sabiha'nın orası Suriyelilerin oldu. Bütün dükkanlar onların yani.
Bence yük.
Nasıl yük?
Tamam, bir, bir kaldırdık kaldırabileceğimiz kadar artık tamam, dayanılmıyor yani. Kaldırılmıyor artık.
İş gücü olsun, gıda tüketimi desen.
Eko tabii şimdi ben sanayideyim.
Hı.
Güneşler sanayinde. Git.
Kamera böyle çekiyor bu tarafa biraz çekiyor.
He, öyle mi?
<laughs> Evet.
Sanayide ustaların çoğu mülteci çalıştırıyor. Sigorta yok. Efendim düşük maaş değil mi? Doğru mu?
Yani evet.
Yani bu yük değil mi yani yük?
Belki kendi vatandaşımız çalışacak orada.
Herhalde bir sürü işsiz genç var Türkiye'de. Tamam, işsizlik düştü diyorlar. Belki doğruluk payı var ama işsizlik var yani. Benim evime misafir gelsin, ablam gelsin, İzmir'de oturuyor. Bir hafta, iki hafta çekilmiyor.
Aynen.
Olmuyor abi, olmuyor.
Bir şey söylemem doğru olmaz ya. Çok bilgim olmanız lazım. Çok bilgimin olması lazım. Ama ben şuna inanıyorum. E, tabii yük, illaki yük ama ben şuna inanıyorum. O insanlara yardım etmenin. Sonra işte yolda kalmış, ayet-i kerimede var ya, yolda kalmışa yardım edin. Ben de bir tane aile var mesela. Camiyi temizleyen. Kızının eşi ölmüş. Kocasının da kendi, kocasının da ayağı parçalanmış yani bombadan sebep. Şu an burada eşya topluyor, bilmem ne topluyor, öyle para kazanıyor. E diyoruz ya hani sağlamlar geliyor. Tabii kötü insanlar var tabii. Her toplumda olduğu gibi onlarda da kötü insan var, iyisi de var. Biz öyle bakmak zorundayız. Bir de öyle bakıyorum ben, ne bileyim, Allah bu kadar zorluk, sıkıntının içinde biz hala bu bereketle yaşıyorsak insanlar olarak, bireysel olarak, varsa imkan, varsa imkan tabii göndeririz.
Şimdi şöyle, istisnalar hariç yani.
Herkes işine baksın. Artık bizim ekonomimiz de normale dönsün. Artık şu fırsatçılıktan da vazgeçilsin artık. üç bin dört bin kiralar. Bu insanların maaşları öyle değil. Ama bunu verenler yine bizim gibi insanlar. Sana da tutayım.
Eyvallah.
Bizim gibi insanlar yani. Fırsatçı insanlar maalesef. Biz böyle bir toplum değildik ama öyle bir topluma evrilmeye başladık. Fırsatçılık maalesef hepimizde var.
Şimdi devletin şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin dış ülkedeki gelen mülteciler, Suriye'den gelenler, mesela Irak'tan gelenler burada biz vatandaş şu anda iş bulamıyoruz. Onların sayesinde iş bulamıyoruz. İş, bulduğumuz işlerde bizi çalıştırmıyorlar. Neymiş onlar e, ucuza çalışıyorlar. Onlar daha e, uygun fiyata çalışıyorlar. Bu sefer bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin Ee, insanlar biz vatandaş olarak kendimiz çalışamıyoruz. İş bulamıyoruz. Gençlerimiz şu anda boş. Kardeşim sen bunları artık yeter. Ya bizim içimizde bir çıkart bunları da biz bize kalalım yani. Biz bize yeteriz.
Neden yük oluyor oğlum? Alem kazanıp emeğini yiyor. Alem kazanıyor, emeğini yiyor. Ne, şeye mi muhtaç oluyor? Hepsi kazanıyor. Karı, erkek, uşak, çoluk işliyor. Ya uzadı mı bitti mi oğlum? Bitmedi, bitmedi. O sen şimdi yani harbin millete karşı durduğuna bakma. O içeride yavaş yavaş gene milleti öldürüyor. Yarısı acından öldürüyor. Yarısı e, yavaş yavaş şeyinden aldı. Ha, şeye sokuyor, hapise sokuyor. Hiç sana haberin yok. O ortaya çıkmıyor. Yani kimse kimsenin üstüne yük değil. Ben, bence öyle. Vallahi çoluğumuz, çocuğumuz, karımız, kızımız hep işley. Alnımızın terini yiyiz.
Yük oluyor tabii, olmaz.
Nasıl oluyor mesela?
Ya en az da zaten bizim Türkiye'nin nüfusu fazla. Onlar da eklenince bu sefer ne olur?
Ucuz işçilik.
Ucuz işçilik her şey işte gidiyor peş peşe devam ediyor gidiyor işte. Yani misafirlik biraz uzadı. Eğer orası savaş bitmişse memleketine giderse daha güzel olur. Herkes kendi vatanına, yurduna dönerse güzel bir şey olur aslında normalde.